Herkese merhabalar. Terk edilmiş Rum köyü Kayaköy'e geldim. Bugün 5 Ağustos 2023. Bilerek akşam üstü zamanlarını tercih ettim.
Собака.
Köpek de bana rehberlik ediyor. Şu anda bir köpek takıldı peşime. Wow. Kim bilir kimler yaşadı buralarda. Çok etkileyici. 1923 yılında mübadeleden dolayı boşaltılmış. Kapısı, evin kapıları. Bakın kapı duvarları duruyor. Ama kapıları sökmüşler. Böyle de bir bilgi var zaten her kaynaklarda. 1923'teki mübadeleden sonra buraları boşaltmışlar. Çok etkileyici. Çok güzel.
Evet, tırmanmaya Evet, tırmanmaya devam. Yollar bakın. Taşlar o dönemden kalma. Evin içinde otlar çıkmış. Kocaman ağaç gibi olmuşlar. Bayağı da gezen var yani.
Kesinlikle öğlen sıcağında gelinmeyecek bir yer. Ya sabah erken tavsiyem ya da akşamüstü. Bakın Rum evleri nasıl sağlam yapmışlar. Genelde birbirine benziyor evler. Karşıda da yeni bir yerleşim yeri var belli. Evlerin çoğu ot kaplamış.
Bayağı yorucu. Evet, bir evi inceleyebilirsek kırmızıda. 50 metrekare diye duydum ben evleri. Genel olarak baktığınız zaman evet, küçük evler. Her tarafları ot kaplamış. Pencere kapıları sökmüşler. Yukarıda da bayrak. Bayrak gözüküyor. Orada bir şeyler var sanırım. Evlerin içine çok girilmiyor aslında. Önleri bile çalılarla kaplı. Dolayısıyla çok inceleyemiyorum. Ama yine o sessizliği hissetmek hem ürkütücü hem heyecan verici. Bu yayını burada bitiriyorum. Videoyu. Çünkü şarjım bitmek üzere. Orman bitişine kadar evler yer almış.